Başkan mı? Ne başkanı, ne başkanı? Hani başkan? Başkanı verin, başkanı verin. <laughs> Elektronik marketin önüne gelsene. Elektronik marketin önüne gelsene. Allah rızası için. Bara ba. Ananı sikim geldi orospu çocuğu. Sıkamaz lan. Ben de başladım. İndi indi indi. İndi şu an. Arabasına bir tane arkadan <laughs> vursana kanka. Bir tane vursana arkadan. Allah için, Allah için. Helikopter geldi. Emin misin? Ananı sikeyim. Geliyor bana geliyor sen. Ben öldüm. Ölmedim. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Kaçtım. Benzinliğe geliyor şu an. Geliyor geliyor. Ananı sikeyim bana geliyormuş. Cenk çık çık çık. Tamam ben siktim onu. İndi indi. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. 50 canım kaldı kanka. Yok yok. Fulluyorum canım, fulluyorum. Fullledim canımı. Su içtim amına koyayım. Apo'nun verdiği sular hala duruyor. 58 tane suyum var kanka. Bir şey olursa söyle. Kanka arabadan indiği an aşırı hızlı derecede kaç. Çünkü M4 çok uzağa çok fazla hasar veriyor. Sen şimdi neredesin? Nerede dolanıyorsun? Tamam geliyorum. Yakınlarda mı? Yakınlarda. Geliyor. Kanka durduğu an direkt koyacağım amına koyayım. Şeyi. Cenk Cenk aman diyeyim aman diyeyim. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Yemin et. Ananı sikeyim. Benim de patlattı. Kanka ben Cenk beni alman lazım.
Koşarak kaçıyorum şu an. Kanka beni nereden alacağım biliyor musun? Kanka aşağı doğru git. Bir tane şey var, otel var biliyor musun? Kanka şeye git. Düz düz devam et. Aa, arka sol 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 sol. Bas eve bas. Bas amına koyayım. Eve bas eve bas eve bas. Evde çıkak oyunda. Motorsuz ben arabayla ölsem kaçamam amına. Bir de o arabayla kaçmak. Gerçi arabayla ben de arabayı mı alsam ya? Kafasını siksek. Şey duruyor değil mi? Sandalyede Mevlana. Yanlış yerden gelmişim. Bir dakika bekle öyle. Hiç bozma.
<laughs> Oradan gel, oradan oradan.
Aa,
Aynen. Takipliyor mu hala?
evet geliyor. Yaptın mı?
Yaptım. Kurtu takip ediyor. Aa, neredesin lan?
Niye?
Peşinde mi hala?
Hayır.
Kurtuldun. Çok fena kurtardın hem de. Ama beni peşleyebilir şimdi.
Yüksek ihtimalle. Sen de toz ol.
Benzinin oradan bir tur daha attı çünkü.
Ben gittim kanka. Ben şu an neredeyim biliyor musun? Cenk kanka. <laughs> Oğlum seni ben amına koyayım. Bu nasıl kardeş? Ben polisten kaçıyorum. Adam tarifi alıyor amına koyayım. Kaçmadım oğlum. Geliyor hala. Bir de motor gitmiyor yani. Cenk. Ben kanka elektronik marketin önüne geleceğim. Orada kalsana. Bak şimdi bak. Burayı kayıta al. Para para bay. Aa polis beni kaçırdı. Kaybetti lan.
Ananı sikeyim.
Ben 10 yaşında çocukluğumu, 20 yaşında gençliğimi, 30 yaşında özgürlüğümü kaybettim. Aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Ben 10 yaşında annesizliği, 20 yaşında babasızlığı, 30 yaşında çaresizliği tattım. Aç kapıyı gardiyan. Ben 10 yaşında yetimliği, 20 yaşında öksüzlüğü, 30 yaşında hayatı öğrendim. Aç kapıyı gardiyan. Beni bu duvarların arkasında, demir kapıların ardında daha fazla saklama. Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı, aç, aç, aç.
Yıllardır yatıyorum, ranzamda yaşıyorum, mazgalı dinliyorum, aç kapıyı.
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum, hasretle yaşıyorum, aç kapıyı.
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum, hasretle yaşıyorum, aç kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç kapıyı gardiyan, hasretim ben anama. Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç kapıyı gardiyan, hasretim ben anama. Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı.